Bu tepte. Bir haftadır ağlıyor yavrum.
Yasin Eren. Yasin Eren. Bak bir şey söyleyeceğim. Bak beni dinle. Bak bir şey söyleyeceğim.
Bir haftadır ağlıyor.
Ee, birbirimizi sevmiştik. on beş yaşımı doldurmadan önce kaçtık. Ailem izin vermemişti evlenmemize. Bütün hani on beş yaşının altında olduğu için ve de ailem şikayetçiymiş, ondan da haberim yoktu. Geldiğimizde öğrendik. Ailem şikayetçi olduğu için kanuni işlem başladı. Ee, yaşımı doldurduktan sonra resmi nikah izni aldık biz. Mahkeme açıldı. Onayladı. Resmi nikahımızı kıydık. Çocuğum oldu. Ee, biz bu arada bizden birkaç tane daha kağıt istendi. Hani benim evlendiğime dair, çocuklarımın olduğuna dair kağıtlar istendi. Biz bunları mahkemeye götürdük, verdik. Ee, karar çıkmadan önce hani Ankara'ya gönderilmesi gerekiyor dendi. Biz bunları yaptık. Ama ne buranın ne de hani Ankara'da bunların hani göz önünde bulundurulmadığının farkındayız. İki çocuğum var şu an. Eşim cezaevinde on yıl hapis cezası aldı. Şu an çıkamayacağını söylüyorlar. İki çocuğumla onun için uğraşıyorum.
Ne kadar ceza e,
Şu an hiçbir şekilde geçim sağlayamıyorum. İşte bir iki gün daha e, şu halde olduğum için burada tutuyorlar. Sigortam kesildi. İşte ailemin yanına gidemiyorum. İki çocuğum var yani. Ortada kaldım.
Kaldığınız yer kapıcı dairesi değil mi?
Evet, kapıcı dairesinde.
Peki burada ne kadar kalabilirsiniz?
En fazla bir hafta. Yani çünkü yeni bir kapıcı almaları gerekiyor. Eşim cezaevine girdiği için. Bir haftalığına ben bakıyorum ama sonra ne olacağını bilmiyorum. <coughs> Bilmiyorum. İnşallah. Biz e, mahkeme devam ederken resmi nikahımızı kıydık. E, biz her şey yasal olması için uğraştık. Gittik mahkemeden karar aldık. Karar aldıktan sonra on altı yaşımı doldurduğumda ailemin izniyle resmi nikahımızı da kıydık. O arada çocuğum oldu. Benim eşim ne adam öldürdü ne de başka bir şey. Yani biz yuva kurduğumuz için şu an bu haldeyiz. <laughs> Yani normal bir kız kaçırma değil. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani benim çok güzel bir yuvam vardı. Tamam biliyorum ailem başta şikayetçi oldu. Tanımıyorlardı eşim, eşimi ama şikayeti geri aldıktan sonra hani böyle bir şey olmasını hiçbir şekilde hiçbirimiz istemiyorduk. Şu an bütün herkes yıkıldı yani. Bir anda aldılar götürdüler eşimi. Yani çocuklarım da var. O kadar uğraşıyorlar yuva yapmak için. Hani ben yuvamın yıkıldığını görüyorum böyle. Hiçbir şey gelmiyor elimden. Ben ona üzülüyorum. Ne olursunuz hani birileri yardım etsin. <laughs> Herkes yuva yapmaya çalışıyor. Şu an devlet tarafından benim yuvam dağılıyor.
Ağlama. Ağlama ne olursun.
Ne olursunuz yardım bekliyorum ben herkesten.
Ağlama. Çok güzel yuvaları vardı. Çok güzel. Hiçbir şey istemem evladım.
Çok olması gereken bir durumda.
Ben Servet Aynacı'nın annesiyim. Benim oğlum bir kere de geldiler aldılar ve hiçbir şey söylemeden. Ben hapishaneye gittim, göstermediler. Benim çocuğum ne yaptı? Bir yuva kurdu. İki tane evladı var. Yazık değil mi? Neden böyle? Ben devletimizden yardım istiyorum. Benim çocuğumu çıkarsınlar. Ben çocuğumu isteyeyim. Ben başka bir şey istemiyorum. Benim gelinim kaldı iki tane evlatla. Babalım diye, çocukları babam diye ağlıyor. Benim canım yandı. Ne olursunuz. Duyanlar benim evladımı bana teslim etsin.
Ya dün eşimle görüştüm, eşim. İlk defa dün görüştüm.
Evet.
Yani ne yapacağını bilmiyor. Yani ilk defa böyle bir şey geldi başımıza. Benden özür diliyor eşim. Yani biz hiçbir şey yapmadık. Biz bir yuva kurduk. Bilmiyorum bunun sonucunun ne olacağını da bilmiyorum.
Yasin, babanı özlüyor musun? Çok mu?
Sonra sen zayi verdin mi? Yazdırdın mı zayi ilanını?
Bunu çektik şimdi. Çektik. Şimdi.
Bırakma Allah. Bunlar yuva kurmak istiyor be abi.
Ne demiş?
Bulamayacağınız bize de. Ama ne yapsın oldu o zavallı da ne yapsın.
Zamanında işte yaptı bir itiraz.
Hı hı.